Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu heyeti İran'dan bir kez daha eli boş döndü. Birkaç gündür İran'da teftişlerde bulunan heyet, Viyana'ya dönüşte İran'ın askeri tesislerine giriş izni alamadıklarını söyledi.
Good morning.
Heyet özellikle askeri bölgelerde nükleer silah geliştirildiğinden şüpheleniyor.
Two uh, full days of uh, discussions in, in Tehran. We tried to reach uh, agreement on a way forward to resolve all the outstanding issues.
Çözüm bekleyen bu konularda bir ilerleme sağlamaya çalıştık. Özellikle İran'ın nükleer programının muhtemel askeri boyutu konusunda görüşmelerde bulunduk.
And in particular, we discussed uh, the possible military dimensions of Iran's nuclear program.
Ayrıca soruşturmalarımızla ilgili olan bölgelere girmeyi denedik.
We also tried to get uh, access to a site that is relevant uh, for our investigations.
Yapıcı bir görüşme olmasına karşın anlaşmaya varamadık. Heyetin geçen ay bu ülkeye yaptığı bir başka ziyarette sonuçsuz kalmıştı. İran'sa başta petrol ambargosu olmak üzere kendisine yönelik yaptırımlara net cevap verdi.
برای فروش نفت ایران در بازارهای بین‌المللی هیچ مشکلی وجود نداره.
İran'ın uluslararası piyasalara petrol satışı konusunda şunu söyleyebilirim.
ما به اندازه کافی مشتریان خوب و کشورهای همسو داریم که مشکلی برای تحریم نفت ایران نمی‌بینیم.
Yeterli sayıda müttefik ülke ve müşterimiz var. İran'a yönelik yaptırımlar bizim için önemli bir sorun oluşturmuyor. Nükleer silah geliştirdiğinden şüphelenilen İran, batılı ülkeler ve İsrail tarafından eleştiriliyor. İran'sa programının barışçıl amaçlara yönelik olduğunu iddia ediyor. Ancak İran'ın nükleer tesislerini tam olarak teftişe açmaması şüpheyle karşılanıyor.
دقیقه طول می‌کشه بارگذاری.